Çocuklara bir sürprizim var. Onları havuza götürmeye karar verdim. Buraya da kıyafetlerini ve kolluklarını ve oyuncaklarını hazırladım. Şimdi çağırayım ve onları sevindireyim. Çocuklar, gelin, size bir sürprizim var.
Ne oldu?
Bakın bakın ne göstereceğim. Bakın.
Aa!
Havuza gidiyoruz.
Havuza gidiyoruz.
Yaşasın.
Oley!
Havuza gidiyoruz.
Havuza gidiyoruz.
Bak o ne? Yusuf'un elindeki ne?
Bu su püskürtüyor insanları.
Su püskürtüyor köpek balığı.
Evet. Evet.
Kolluklarınız var.
Evet. Ben aslında çok iyi yüzerim ama önlem olsun diye takıyorum.
Tedbir olsun diye mi?
Evet.
Yusuf'a da şu kıyafetini giydirelim şimdi. Sen orada giyinirsin, tamam mı anneciğim?
Evet. Hı?
Sen şimdi onu mu takacaksın? Yusuf, sen hangisiyle oynayacaksın?
Aa, bu bana olmuyor.
<laughs> Tamam o zaman. Sonra onun ayarlarını düzeltiriz.
O zaman
Bak burada bir tane ne kovası? Bunun adı ne üstündekileri? Üstündekilerin adı ne, kum kovasının üstündekilerini Yusuf?
harika kanatlar.
Jet, harika kanatlar, kum kovası. Bu ne? Bu ne? Bu neymiş?
Timsah.
Ay, bunun adı neydi Enes? Bu kuşların adı?
Angry Bird.
Angry Birds, yaşasın. Ağzına onu da taktın mı?
Hı?
Şnorkel. Adam. Yusuf deniz kıyafetini giydi.
Evet.
Bakayım sana Yusuf.
Oley.
Ay çok güzelsin. Şimdi al bakalım ne istiyorsan. Hadi hızlı hızlı hazırlanın ki gidelim bir an önce, ben çok sabırsızlanıyorum. Enes sen hazır mısın?
Ben de. Evet, hazırım.
Yaşasın.
Oley.
Burada gözlüğünü de takarsın, denize bakarsın.
Evet.
Yusuf kendi köpek balığı aldı, su püskürtücüleri.
Evet.
Enes su tabancası almış.
Evet. Burada kürek aldım.
Yusuf, bunları nasıl taşıyacaksın?
Kürek aldım.
Evet, kürek de aldı. Şu kürekleri şunun içine koy.
Şnorkel aldım.
Kovanın içine koy.
Bir tane daha kürek var.
Evet. Heh, o küreği de Yusuf alsın.
Bunu da.
Onu da al. Bütün kürekleri toplayın.
Evet, şimdi bunu da alayım.
Tamam, hazır mısınız çocuklar?
Evet, hazırız biz.
Yusuf kolluklarını takmayı unutmuşsun. Gel.
Aa, koş kolluklarını takmaya gel.
Koş. Koş. Kolluklarını tak. Hadi bakalım, Enes de taktı zaten.
Ben taktım kolluklarımı önlem için.
Tabii ki. Hadi. Hadi bakalım, takın kolluklarınızı.
Hadi gidelim hemen havuza.
Heh. Çok güzel oldu.
Hadi gidelim.
Şimdi, bunları unuttun. Hey adamım.
Aa, onları düzenle.
Bunları unuttun. Gel.
Hadi gidiyoruz.
Andınız mı? Evet, Yusuf da aldı eşyalarını. Ve gidiyorlar.
Evet, gidiyoruz.
Yaşasın.
Oley.
Çok eğlenin, tamam mı?
Evet, çok eğleneceğiz.
Dikkatli olun. Hadi açın kapıyı. Güle güle çocuklar. İyi eğlenceler.
Güle güle. Teşekkürler.
Bay bay.
Bay bay.